Merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında canınızın istediği zaman az malzemeyle yapabileceğiniz çok lezzetli ve bir o kadar da hafif kakaolu ev yapımı puding tarifi vereceğim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle 1 litre sütümüzün içerisine 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı unumuzu ve bir pakette vanilyamızı ekleyip kısık ateşte pudingimiz kıvam alana kadar pişireceğiz. Pudingimizi kısık ateşte yapmaya özen gösterin. Harlı ateşte yaparsanız topaklanma olabilir. Pudingimiz kıvam almaya başladı. Aynı şekilde karıştırma işlemine devam ediyoruz. Evet, pudingimiz hazır. Bu şekilde bir kıvam alacak. Zaten siz karıştırırken de koyulaştığını anlayabilirsiniz. Ben şimdi altını kapatacağım ve servis aşamasına geçeceğim. Bir kepçe yardımıyla kaselerime pudingimizden koyacağım. Evet, pudinglerimiz hazır. Bir saat soğuduktan sonra istediğiniz malzeme ile süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.